Sevgili arkadaşlar, Tales from the Borderlands. Merakla bekliyor muydunuz bu oyunu? Ben de beklemiyordum. Telltale Games'in, yani Walking Dead serisinin yapan firmanın Borderlands'e geçen benzer bir oyunu kendisi ya. Evet, gördüğünüz gibi görsel olarak zaten adamların tarzı çok yakın şeye, ee, Borderlands'e. Bu yüzden de hiç yabancılık çekmiyor belli ki oyunu ya- e, yapanlar. Bu arada ben bir hile yaptım. Oyunu bitirdim. Yani o, daha doğrusu birinci episodu bitirdim. Yani diğer oyunlarda olduğu gibi gördüğünüz gibi e, yeni episodlar çıkacak önümüzdeki dönemde. Yalnız bunun beni şaşırtan ve çok hoşuma giden özelliği şu ki muhteşem olmuş, muhteşem olmuş, muhteşem olmuş. Ee, şeyden daha iyi neredeyse. Episode ee, iki ya Season ikisinden Walking Dead'in daha iyi. Hatta neredeyse değil, daha iyi. Borderlands'in hikayesine bayılan bir insan değilim ama o kadar güzel bir alt hikaye yapmışlar ki ve Borderlands iki sonrasını o kadar güzel dolduruyor ki şeyi e, hala oynamadım. Borderlands'in yeni çıkan e, Pre-Sequel adlı oyununu. A- Ama o kadar güzel bir hikaye çıkartmışlar ki karakterler, diyaloglar vesaire.
Back again to hear another story of immense fortune and unthinkable peril.
Dayanamadım, size ilk on dakikasını çekiyorum. Bu bizim Markus Baba silahtar.
Well, I have some time. The borderlands of Pandora were told to contain mysterious alien treasure troves filled with advanced technology and incredible power.
Size güzel bir hikaye anlatayım mı diye girdi yine. Pandora'nın ileri uçları uzaylı teknolojisiyle dolu vaultlar e, olduğu söylenen bir yerdir.
Vaults, the people called And to seek one out was to earn you the title of Vault Hunter.
Bu vaultlardan e, birisini, gizli yerlerden birisini aramak sizi Vault Hunter yapar.
At least by me. You could say Handsome Jack was one such explorer, though his methods could be seen as uh, somewhat unsporting.
Handsome Jack de bunlardan biriydi ama pek sportmence değildi onun yöntemleri.
He ran the corporation Hyperia and died trying to claim Pandora as his own.
Bu arada Borderlands iki oynamadıysanız bundan sonrası birazcık spoiler olabilir. Ama hikaye çok önemli değil Borderlands serisinde.
History's attention is fickle, my It will remember those pirates like Handsome Jack, but forget the adventurers who risk it all for less, ah, obvious rewards.
Bunda hi- hikaye önemli.
Stories, legends, those are much better at getting at the real spirit of things. Stories remember both sides of the tale.
Hikayeler bu tür olayların özünü hatırlamakta çok daha iyidir. Hikayeler bir madalyonun iki yüzünü birden hatırlar. Abi ben diyorum te- ki bu oyundan sonra Telltale Games bu damardan yürürse ve firmalarla arasını iyi tutarsa Telltale Games Diablo evreninde geçen de bir oyun yapabilir. Böyle hikaye anlatan ki muhteşem olur. Efendime söyleyeyim. Ya aklınıza gelebilecek fantastik bilim kurgu ne varsa hepsine oyun yapabilirler. Game of Thrones çıkıyor zaten yarın. Çok heyecanlandım ya. İnşallah tutar bu oyun. Buradan yürür giderler. Bu ana karakterlerimizden biri. Abi, İngilizce mutlaka bilin veya birilerinin çevirmesini bekleyin.
Fiona! Come on, we can work this out!
O kadar komik ki e, bazı diyaloglar ama tabii Borderlands hikayesi bu
Fiona?
yüzde yüz komik değil.
What, is there some sort of radiation leak I don't know about?
E, evet. <laughs> Bu sizsiniz. Şirketin adamı. Duct tape'le sarmış bizimkini.
What is happening right now?
Ne oluyor? Şimdi ne oluyor?
I ask the questions.
Okay, then do you mind asking yourself what you're doing?
Soruları ben sorarım. Tamam. Kendine ne yaptığını sormak ister misin peki?
Oh! <laughs> Ow, what the hell?
N- ne oluyor?
Tell me about the Gortys Project.
Gortys projesiyle hakkında kon- konuşalım.
Is that what this is about? <laughs> Look, Gortys is bad business.
Go- Gortys kö- iyi bir şey değil.
If you want a real hot investment, I am on the ground floor of some property on E. Okay, okay, okay.
Tüm diyalogları çevireceğim maalesef, çok konuşuyorlar.
Don't be a smartass. I'm not a patient person. So just start talking.
Sabırlı bir insan değilimdir. Bana ukalalık yapma.
Just <laughs> where do you start when you're getting dragged through the desert and, uh...
From the beginning.
Yani nereden başlasam ki çölde sürüklenirken en baştan başla.
Right.
O, peki.
I guess it all started with a promotion. See, I'd spent my entire career up at Hyperion, so suppose that makes me one of the bad guys in the story.
Ter- her şey bir terfiyle başladı herhalde. Ve bütün hayatımı Hyperion'da geçirdim. Ee, bu da beni bu hikayedeki kötü adamlardan biri yapar.
And Handsome Jack, he was the baddest guy of them all.
This long. It must feel good to finally be Take it.
Ve Handsome Jack de en kötülerin en kötüsüydü.
It's yours, right?
Ve ben de tam onun gibi olmak istiyordum.
<laughs> I mean, you always said that, and I gotta be honest, I always thought it was sort of
Everyone did.
Herkes onun gibi olmak istiyordu.
cheesy, but, uh, but hey, here we are.
Which resulted And in a company overflowing with assholes.
Bu da iğrenç insanlarla dolu bir şirket haline getiriyordu burayı.
Animals. When Handsome Jack died, it somehow got even worse.
Vay hayvanlar. Handsome Jack öldüğü zaman daha da kötü oldu ortalık.
It took some time to fit in,
Ama alışıyordunuz içeriye.
but a few stabs in select backs, a new
Anyway, only gonna be a matter of time.
Ama doğru seçilmiş sırtlara sokulmuş bıçaklar,
haircut, and the help of a couple friends, I was on my way to get the promotion that was gonna
I know I
yeni bir saç kesimi ve birkaç arkadaşla hayatımı değiştirecek yola girdim.
change my life. Scratch that. Our lives. For the better.
What are we working so hard for?
I was a little distracted. It was a big day for us.
Money.
Luckily, Vaughn was
Biraz kafam doluydu. Hepimiz için büyük bir gündü.
Am I right?
concentrating on the important things.
I know I'm right. What's the first thing you're gonna buy?
Vaughn,
I know what Henderson's making. I do his payroll.
Vaughn hepimizin yerine önemli şeylere odaklanıyordu. En yakın arkadaşın, para adamı.
You're getting a fraction of what he earns. You'll be rolling in it.
It's not about money, Vaughn. It's about the respect it gets you.
Para da önemli değil Vaughn.
Yeah, you know who talks like that?
Onu getirdiği saygı önemlidir.
Poor people no one likes. Respect, it's nice, you know, but it's not nicer than a summer home on Eden seven.
Kim böyle konuşur biliyor musun? Kimsenin sevmediği fakir insanlar.
Get your priorities straight.
Saygı iyidir ama Eden yedideki bir yaz evinde kadar iyi değildir.
We're meeting with Yvette afterward to celebrate. She booked us a table.
Yep, sounds good.
Look, we had to do a lot of awful stuff to get you to this point.
Sen terfini aldıktan sonra Yvette'le bu- buluşup bir öğle yemeği yiyeceğiz.
Do I regret some of it? Sure I do. Every night it haunts my dreams, but that doesn't matter now, 'cause you made it. You deserve this, man. And don't ever think you don't.
Hadi başardın oğlum. Bunu hak ettin.
And don't ever think about the Iridium mine deal we put together.
Hey, hey, we made it, okay? We're in this together.
Biz başardık dostum.
If I'm moving up, we're all moving up.
Tamam. Hep birlikte yaptık. Ben de yukarı, ben yukarı gidiyorum.
You can be certain of that.
Hepimiz yukarı gidiyoruz.
I appreciate that, Rhys. You know, people around here have short memories when it comes to that stuff.
You, me, Yvette, we're gonna run this place.
Sen, ben ve Yvette buraları biz işleteceğiz.
Yes, we are.
Evet öyle dostum.
All right, man. Let's get that Hyperion face on.
Tamamdır. Hadi bakalım.
Oh, right.
Hyperion suratımızı takınalım. Sahte bir gülüş.
Hmm. No, we need some condescending.
Eh, olmadı. Biraz daha aşağılayıcı.
It's a little too friendly right now. Okay, tell you what.
Çok arkadaşça şu anda.
Tilt your head back. Uh, like if you ask me if there's anything up your nose.
Kafanı arkaya e,
How's that?
There you go.
kaldır ve burnundan konuşuyormuş gibi.
You don't respect me at all.
Eh işte hiç bana hiç saygı duymuyorsun. Mükemmel.
Mister Henderson?
Have a seat, Rhys. I'll just be a sec.
Bay Henderson. O- Gel otur reis, hemen geliyorum.
No, I wasn't talking.
Seninle konuşmuyorum, konuşmuyordum.
Yes, I'm talking to you now. Yeah, but I don't want it in red.
Şimdi seninle konuşuyorum.
I want it in black. Because black is better.
Ama siyah, kırmızı istemiyorum, siyah istiyorum.
Look, don't concern yourself with why, okay, Jerry? Concern yourself with how. And just send the car over when it's ready.
Neden öyle diye düşünme.
Company car. Didn't even have to ask.
Hyperion'daki baş düşmanın Vasquez.
You look surprised to see me, Rhys, and if I'm reading the situation right, and I usually am, you're not too happy about it either.
Beni gördüğüne şaşırmış gibisin Reis. Ve durumu doğru okuyorsam ve genellikle doğru okurum, çok da mutlu değilsin bundan.
This all came together quick, so you might not have been in the loop.
Ha, çok çabuk oldu bazı şeyler.
Well, congratulations on your promotion. I love what you've done with the office.
Terfin için tebrik ederim.
Going for the whole minimalist thing.
Yeni ofisin süper olmuş.
Oh, that's cute.
Aa, minimalist olmaya çalışıyorsun herhalde.
You're going to be reporting to me now, Rhys.
Think think. Bundan sonra bana rapor vereceksin Reis.
And I want you to know the promotion that you worked so hard to get, that's still coming.
Ve biliyorsun çok çalıştığın pro- e, terfi sana geliyor.
Well, that's a relief. <laughs> 'Cause I...
Oh, rahatladım.
But this is about more than that, Rhys.
Ama bu terfiden daha fazlası.
It's about your future in this company.
Bu bu şirketteki geleceğinle ilgili.
Look, you want to know the reason why I'm in that chair and you're not?
Bak bakalım.
For the exact same reason why North is North, why the handsome guy always gets the girl, and why every spaceship in the universe is shaped like a cock.
Ben niye bu koltuktayım da sen değilsin biliyor musun? Kuzey niye kuzeyse, yakışıklı adam niye hep kızı kapar ve niye evren büyük bir eee bip şeklindedir?
It's destiny, Rhys. And men, real men, men like me, make their own.
Hepsi o yüzden. Bu kader reis. Ve erkekler, benim gibi gerçek erkekler kendi kaderini yazar.
And you could hold a grudge if you like. No harm, no foul, your thoughts are your own.
İstersen kin tutabilirsin. Eh, senin düşüncelerin, senin düşüncelerin.
But bad things can happen when you swim against fate.
Ama kadere karşı yüzdüğün zaman kötü şeyler olabilir reis.
Sometimes men find themselves standing in the way of other men's destiny.
Bazen bazı erkekler diğer erkeklerin kaderin önüne çıktığını zanneder.
You don't want to be that man.
O, o adam sen olmak istemezsin.
Wow. I could not have timed that better.
Wow.
That really helps dramatically make my point.
İstesem bunu daha iyi zamanlayamazdım. Benim anlatmak istediğim şeyi mükemmel bir şekilde gö- gösterdi.
Which is this. This promotion is going to take you out of the way of other people's destiny and put you on your own path.
Bu terfi, bu terfi seni di- diğer insanların kaderinin yolun üstünden e, alacak ve seni ke- kendi yoluna ç- gönderecek.
That, my friend, is why I am promoting you to...
Ben işte bu yüzden seni
Gary, why isn't my new car digistructing in my office yet?
arabam hala niye ofisimde
Vasquez, it's August.
Oh, August.
oluşmadı?
Uh, cool, listen, uh, I actually have somebody here with me, so, uh...
Are you buying this vault key or what? 'Cause I...
Bu Vault anahtarını alıyor musun, almıyor musun?
How did this happen so quick? I thought I'd have more time. Of course I'm still interested. I... Yes, I know a computer.
Tabii ki hala ilgiliyim. Evet, yakında bir bilgisayar var.
Ten million.
on milyon, okey.
It's just that's a lot of money to get together on short notice.
Çok bu kadar kısa zamanda toplamak için çok fazla bir para bu.
I mean, I'm not trying to be obstinate, but I need time.
Yani e, zorluk çıkarmak istemiyorum ama para, zamana ihtiyacım var.
Three years sucking up to the guy.
Uh-huh.
Out the window.
üç yıl yalakalık yaptım şu adama, şimdi pencereden dışarıya çıkmış.
Yeah, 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 no, but... Do you want the money or not? Because I...
Eco A I teknolojimizle bakalım ortalığa.
It's not. No, it won't be a big deal for me to get... Yes.
Pandora.
Her şeyi tarayabiliyoruz gördüğünüz gibi o ekrandaki.
Yeah, that's what we had before.
Güzel bir detay olmuş. Ya adamların ara birimde bile Borderlands'in ah,
Waste.
It's a working and I just got this
Such a nice suit.
ara, ara birim tasarımında bile o, ne kadar şey yapmışlar, sadık kalmışlar Borderlands'e ya.
promotion.
Hayran oldum. Vallahi yapsınlar. Diablo oyunu istiyorum Telltale'in yaptığı. Bilgisayardan bilgileri indirelim.
Now, look, look, look. Are you going...
O fontlara kadar aynı, renklere kadar aynı. Çok güzel ya.
Why are you trying to screw me on this?
Vault Key ile ilgili bilgiler.
Oh, fine. Just wait there, okay? I can only be down at... If it's gonna be ten million dollars, I'm gonna need another hour or two.
Eğer on milyon dolar istiyorsan bir iki saate daha ihtiyacım var.
Okay. Yeah, I'll be there in a bit.
Tamamdır. Tamam.
Well, then just stay there.
Hemen geliyorum.
It's a tourist shop, right? Buy a mug or something. Sure.
Turist dükkanı değil mi?
Sure.
Orada bekle.
Sure. Okay. Say hi to your mom.
Anana <laughs> selam söyle.
Yeah. Ah, right. Uh, what were we talking about?
Neden bahsediyorduk?
Before we were so rudely interrupted.
Uh, I think it was something about buying a vault key, right?
Vault anahtarı almaktan bahsediyorduk galiba.
Oh, just like that. Buying a vault key, right? You're like a kid sounding out the words.
Eh, çocuk musun nesin?
All right, your, uh, promotion.
Ha, evet evet evet. Te- terfiinden bahsediyorduk.
Henderson was a fool. He didn't know his place.
Henderson aptalın tekiydi.
He needed lesson number one.
Yerini bilmiyordu. Bir numaralı dersi istiyordu.
Humility.
Yerini bilmek.
But you, I respect you, Rhys.
Sen, sana saygı duyuyorum reis.
That's why I'm gonna make you assistant vice
Seni o yüzden asistant, yardımcı çöpçü yapıyorum.
janitor.
No, no, you, you, you can't.
I'm the boss now, Rhys. I do whatever I want.
Artık patronum e, reis.
Report to Sewage Scout twenty-three.
Ne istersem yaparım.
Effective immediately.
E, Lağım çıkış yirmi üçe şi- e, git. Tamam mı?
You better get an eye installed in the back of your head. 'Cause you, you never know when I could be creeping up behind you.
Kafana bir göz taktırsan iyi olur. <laughs> Salak.
I'm your boss, Rhys.
Lafı toplayamadı.
Get used to that.
Senin patronun reis.
This is what I'm talking about when I say humility.
Alış buna. Yerini bilmekten bahsederken bunu söylüyordum.
That was lesson number two. Don't make lesson number three about a number two.
Bu da ders iki idi.
What?
Don't make me crap on the floor and make you clean it up!
<laughs> Çok güzel bir şey ya. Bu diyalogları şey yapmamıştım, seçmemiştim ilk oynayışımda.
You're dismissed, Rhys.
Ortalık yere sıçıp sana temizletmemi e, sağlama.
I'll let you know when I need my trash can emptied.
Çöpümü temizletmek istediğimde haber veririm.
What the hell was that? He can't do this to us!
O da neydi ya? Bunu yapamaz bize.
He just did.
Yaptı bile.
No. No, no, this can't be happening.
Yo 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 yo, olamaz.
I'm finished, Will.
Olamaz.
I'm finished. You know how this place is.
Bitti mi o?
There's blood in the water, and everyone can smell it!
Bundan sonra burası nasıl biliyorsun? A- artık denize kan karıştı ve herkes bunu duyabiliyor.
No, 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 they can't. Not yet, unless you don't quiet down.
Senior Vice Janitor Reese to Sector D four five one for trash cleanup, because that is your job now, to clean up trash with your bare hands.
Yardımcı yardımcı çöpçü reis D dört yüz elli bire gel. Çöpü temizleyin. Bu artık senin işin bu. Çöpleri kendi ellerine temizlemek.
Sorry, you were saying something. I interrupted you.
Reese, why are you cleaning up trash?
Reis, neden çöp temizliyorsun?
I thought you were getting a promotion. Trash duty seems like the opposite of a promotion.
It's my job now, Yvette.
Terfi alacaksın zannediyorum.
No.
Sanki çöp işi terfinin tam tersi.
Well, okay, yes, technically, but not for long. It's that prick Vasquez. He threw Henderson out of an airlock and demoted Reese to trash man.
Holy crap. So does that mean you're not buying?
Yvette. Diğer en iyi arkadaşın.
Well, just trying to lighten the mood. And I didn't bring my wallet, so if someone
<laughs> Öğle
I'll
pays for me,
yemeklerini sürekli bunlara saplıyormuş abla da.
tell you who's gonna pay. Vasquez.
I don't know if he's the type to...
We can't let that prick get away with this. We need to do something.
Bir şey yapmamız lazım.
He just killed a guy. Maybe it's better we lay low for a bit.
We steal his deal. We steal his deal.
O anlaşmasını çalacağız.
Yes! That is what I'm talking about.
What are you talking about?
Vasquez set up a deal on Pandora for a vault key.
Vault anahtarı almak için bir
Whoa.
That must be why he got the promotion.
anlaşma yaptı Pandora'da.
The only thing Hyperion cares about more than money is, is vault keys.
Bö- te- terfi de böyle almış olmalı.
It's perfect!
Hyperion'un paranın haricinde önem verdiği tek şey Vault anahtarları.
I mean, not only do we screw over Asquez, we have a friggin' vault key! What are they worth? Like a billion dollars?
More.
Yeah, but we need ten million dollars right now to make the deal.
Hold, please.
Şimdiden on milyon dolara ihtiyacımız var ki anlaşmayı yapa- yapabilelim.
Done.
on milyon doları topladı abi tek tuşa basarak.
I'm not gonna lie. That was impressive.
Yalan söylemeyeceğim.
I'm in accounting. I mean, it's what I do.
Etkilendim.
Ten million bucks is chump change around here.
Ben muhasebede çalışıyorum. Böyle yapıyorum.
By the time anyone notices, we'll have a vault key.
on milyon dolar buralarda e, elinin kiridir.
Cool. Well, looks like you boys got it all figured out.
Vault Key'i alana kadar kimse fark etmez bile gittiğini.
I'm gonna go eat. Alone. Call me if you don't get killed, all
Ben de gidip
Whoa, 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 hey,
right?
tek başıma öğle yemeğimi yiyeyim.
hey, we need your help. We need clearance, transportation.
Öl- öldürülmezsen haber verirsin değil mi?
You're a requisitions master. We need that stuff.
Yeah, maybe a loader bot or two. You know, things get dicey.
Look, it's one thing stealing from a bunch of poor suckers on Pandora. You're talking about stealing from Hyperion.
Pandora'da fakirlerden çalmak e, bir şey ama Hyperion'dan çalmaktan bahsediyorsunuz.
But we're friends. Friends help each other steal stuff. I mean, that's how it works.
Ama arkadaşız. Bize yardım etmen lazım.
Richter used to steal candy bars.
Abla robot mobot gönderebiliyor da.
His family still doesn't know where the body is.
Please, Yvette. You want me to get stuck in the awful existence of being a janitor?
Vasquez really screwed us, didn't he?
Çöpçü olmamı mı istiyorsun Yvette?
Fine. But I'm still hungry.
Tamam. Ama hala açım.
No problem. We only got a couple hours.
Problem değil. Birkaç saatimiz var.
Go withdraw the cash. I'll get you guys clearance to Pandora, get you geared up, and issue you a standard Hyperion town car.
Sen git paranı çek. Ben Pandora'ya geçişini sağlayayım.
What?
Hyperion e, standart arabası sağlayayım size bir tane.
Standard? Really? You can't spring for premium?
Standart mı?
Seat warmers, maybe a convertible or something?
E, premium bir şey sağlayamaz mısın? Koltuk ısıtıcıları belki.
Sure, yeah, a convertible.
Üstü açılsın.
So, just so I got this straight, you want me to get you a car to drive around Pandora that leaves you less protected, right?
Yani Pandora'da size daha az güvenlik sağlayan bir araba istiyorsun, öyle mi?
Look, it just... If you're gonna steal something, I figure...
Bir şey çalacaksan ee,
No. No, don't worry.
yo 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 yo. Benim aklımda bir araba var.
I've got a car in mind.
Müzik seçimleri falan filan da muhteşem ya. Abi hastası oldum oyunun. Hiçbir şey beklemediğim için midir nedir? Manyak gibi sevdim oyunu ya. Zaten severim Telltale Games'i. Aha geliyor bizimkiler. Aha. Vasquez. Evet arkadaşlar, şu ana kadar sevdiyseniz, İngilizceniz de iyiyse mutlaka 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 oynamaya başlayın Tales from Borderlands'i. Vallahi dediğim gibi Walking Dead'den daha fazla keyif aldım. Kat kat daha fazla keyif aldım. Ve çok büyük merakla bekliyorum devamını. Game of Thrones'u bekletip bunu zırt zırt çıkarsalar çok daha sevinirim. Hadi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Holy freaking crap, what was that?
What? What do we even...
Oh, why?
What do we even hit? Oh, I hope that wasn't like a really ugly person.
Why? Why in a desert world would you cross right there?
Oh, crap. I think we... I think we killed it. Are we murderers now? We're, we're murderers. We're murderers. Great, great, we murder.
Vaughn, I'm more worried about the dent in the car, okay?
First of all, it's Vasquez's company lease. And second, I'm sorry that I break for birds or whatever, but...
Yeah, yeah, but you wouldn't break for monster birds. That thing was a, a nightmare creature.
Ugh, just drive.